Sevgili seyircilerim, hepimize iyi geceler diliyorum. Aslında bir günde iki program çekmek pek adetim değil. Fakat gündüz çektiğim programa baktığımda böyle çaysız kahvesiz pek böyle cansız çıkmışım. Şimdi bakın, French press kahvemi hazırladım güzelce. Bir çaydanlık çayımı içtikten, kahvemi de zulaladıktan sonra yeniden karşınıza geçtim. Çünkü söyleyeceklerim bitmedi. Bu programım benim bir şeylerle mücadele etmek durumunda kalıp kendisini iki büklüm hisseden, başka sebeplerle iki büklüm hisseden sevgili seyircilerime ve KHK'lı yoldaşlarım için bir halleşme, bir dertleşme, bir doping programıdır. <laughs> Evet, bu konularda çok iyiyim. Çok iyiyim çünkü amacım size doping vermek, moral vermek falan değil. Moral verilen bir şey değildir. O bizim içimizde vardır. O bizde mevcut olan bir şeydir. Onun yıkılmasına, onun işlevsiz hale gelmesine izin vermeyeceğiz sevgili arkadaşlarım. Şimdi şöyle bir şey. Neydi konumuz, neydi sevgili arkadaşlarım? Bu akşamki asıl konum şu. Bizler işte hem mesleki açıdan hukukçu olur, gazeteci olur, işte KHK'lılarla kendisi de KHK'lı olabilir ve KHK'lılarla kendisini yakın hissedebilir. Bu konuda mesai harcayan arkadaşlarımızın, kişilerin aslında söz sahiplerinin bizim aslında Öcalan meselesi, PKK meselesi bile bir çözüme ulaşırken o bağlamda KHK hukuksuzluğunun sona erip ermeyeceğine ilişkin konularda hayır, KHK meselesinde bir çözüm görünmüyor. Bu arkadaşlarımız bunu kabullenmesi lazım. Hayatlarını devam ettirmeleri lazım minvalinde, bu minvalde ifadelerinin hepimizin moralini bozması, herkesin moralini bozması. Evet, gerçekten ya, biz böyle bir çıkmaz içinde miyiz gibi bir karamsarlığa ve umutsuzluğa kapılması. Konu bu. Buradan ki bu meselelerden duyduğumuz umutsuzluk. Fatma Zehra Hoca bir yerde bir şekilde konuşuyor, başkaları bir şekilde konuşuyor. Durumumu, tavrımı tamamen o ilk günkü gibi koruyorum sevgili arkadaşlarım. Bugün bunun temellerini anlatacağım size. <clears throat> Biz ne dersek o olur.
Yaşadığımız dünyada, gündelik hayatımızda, bireysel hayatımızda, o zaman toplumsal hayat, bireysel hayatların bir bütünleşmesi, bu kadar basit anlatılamaz tabii ki ama böyle de indirgeyebiliriz. Toplum bireylerden meydana geldiğine göre toplumsal hayat da kolektif bilinçte ne varsa öyle gerçekleşir. Bireysel hayatımız, biz neye karar verdiysek, biz neyi düşünüyorsak, biz ne benim için olacak oldu diyorsak öyle olduğu gibi kolektif bilince hakim olan düşünceye göre de toplumsal yaşam değişir, dönüşür. Sevgili arkadaşlar, bunu ister tasavvufi taraftan bakın, ben hayatım boyunca bunun bir okuluna gitmedim. Hayatım boyunca bu meseleyi neden yaşadım? Bu meselenin bana öğreteceği şeyler nelerdir diyerek, hani fare şeyinin yuvasının karşısında bekleyen bir kedi misali, avını bekleyen bir kedi misali, hayatta yaşadığım şeylerde hep böyle avımı bekledim ve avladım ve sonuçta çok güzel noktalara geldiğim için hem düşünsel anlamda hem duygusal anlamda hem de hedeflerime ulaşma bakımından benimki biraz okulsuz bilgi bunlar. Yani çünkü ben 17 yaşından 18 yaşından beri böyle düşünüyorum. Böyle düşünüyorum ve bu bakış açısının akademide öğrendiğim şeylerle çok ilgisi yoktur. Fakat beni akademiye de götüren mesele buradan geçer. Akademiyle de bütünleştiğinde, bilimsel bilgiyle ve sosyolojinin deryasıyla da birleştiğinde muazzam bir kaynak içimde, önümde, yaşam alanımda duruyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, biz ne dersek o olur. İster tasavvufi açıdan bakın, ister buna büyük akıl, üst akıl, üst enerji, genel enerji deyin. Dini inancınız olabilir, olmayabilir. Farklı olabilir, şöyle olabilir, böyle olabilir. Fakat biz yaşadığımız dünyanın da bir parçası olan bütün evrenin ben Allah'a inanıyorum, öyle bir gücün parçası olduğunu, öyle bir gücün tezahürü olduğunu düşünüyorum. Siz büyük enerji diyebilirsiniz. Yani bu evreni birbirine bağlayan fiziksel, metafiziksel fizik bilmeyi isterdim. Çünkü bu konu fizikçilerin çok daha iyi anlatacağı bir şeydir. Yani bütün bunların bilimsel temelleri vardır. Yani sizin söylediğiniz hiçbir cümle fiziksel olarak kaybolmaz.
Kimyasal olarak da kaybolmaz. Söylediğiniz hiçbir cümle kaybolmaz. Ses titreşimleri kaybolmaz. Hep saklanır. Hep saklanır. Ve söylediğiniz hiçbir cümle ve bence inandığınız her şey böyle olacak dediğiniz, zihninizde karar verdiğiniz, hiç kimseye söylemeseniz bile içinizde yerleşen bütün düşünceler adeta olmuş gibi hayatın seyrini etkiler ve şekillendirir. Cümleleriniz atmosferde, sesleriniz atmosferde kayıtlıdır. Bunlar bilimsel olarak kanıtlanmıştır sevgili arkadaşlar. Ve onlar durduğu yerde durmaz. Onlar o cümlenin içeriğine göre, o cümlenin, o sözün, o duruşun enerjisine göre hayatı ne yapar? Şekillendirir. Siz ne derseniz o olur dememin anlamı buradan başlıyor. Şimdi mesela Müslümansanız Allah'ım dediğinizde buyur diyor. Buyur diyor size, buyur söyle. Buyur söyle. İşte Allah'ım diyen birisi diyebilir ki bizi bu sıkıntılardan kurtar diyebilir. Ötekisi de diyebilir ki Allah'ım bana ömür boyu içki içebileceğim bir sağlık ver. Böyle dua edenleri biliyorum. Abim böyle dua ediyordu. <laughs> Evet. Biliyorum. Şimdi bak bunun ikisini de o dinliyor. Büyük enerjiye ulaşıyor bu. Şimdi Allah insanı arkadaşlar bir yerden kurtarmıyor. Şimdi bana gene öfkeleneceksiniz de. Yani siz burada dura dura. Şurada bir ateş var. Allah'ım bu ateşten beni kurtar dediğinizde o ateşi gökten bir su indirip söndürmüyor. Seni akıllı bir varlık olarak o ateşin tehlikesinden kurtarma yollarını bulmanı diliyor. Çünkü öyle yaratmış ya, insanız ya, aklımız var, kapasitemiz var. Bir yollar sunuyor. O yolları kullanırken de evet hadi yaparsın diyor, yardım ediyor. Yani Tanrı'nın yardımı böyle geliyor arkadaşlar. Yani aslında yapan sizsiniz. Yapan sizsiniz. Yaratılmış bir varlık olarak da o gücü aldığınız kaynak o. Evet ben bunu Allah'ımın da yardımıyla yaparım derken olan biten de o orada zaten. Dolayısıyla siz ben dilekçemi gönderdim. Bu dilekçenin arkasından o benim için halledecek. <laughs> Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Yıllarca ben lise öğretmenliği yaptım. Çocuklarım böyle ders çalışmaya sıkılanlar, ders çalışmaktan hoşlanmayanlar sınav yaklaştıkça şöyle diyen olurdu. Dinleyen varsa gözlerinden öpüyorum eski öğrencilerimin. Hocam Sınava 2 ay kalmış. Artık dersleri toparlayamayacağını anlamış çocuk. Hocam biz şöyle bir şey duyduk. İşte çocuk çok iyiymiş, çok inançlıymış, çok namazlıymış, çok mübarekmiş bu arkadaşımız. İşte sınavda optik formun üstüne bir sinek konmuş. Sinek neredeyse onu işaretlemiş, ot diye girmiş hocam. Çocuklar böyle masallara girilir. Bu hikayeler güzel uydurulur. Böyle masallara inanma yoluna geçmek insanı 2 ayda olsa ne yapabilir? Avutabilir. Böyle bir masaldan bahsetmiyorum. Böyle bir müjdeden bahsetmiyorum. Sevgili arkadaşlar, gündüzki videomda dedim ki herkesin benimle alay ettiği bir dönemde ya kucağım 4 tane çocuk, en küçüğü bebek, ben onu emzirirken ders çalışıyorum. İnanın bakın, ayağımda sallarken ders çalışıyorum, test çözüyorum. Lohusa yatağımda ders çalışıyordum arkadaşlar. Bakın ve böyle parlak falan değil yani çözdüğüm testler. Elimdeki kitapları duvarlara fırlatasım geliyordu. Çünkü iyi sonuçlar alamıyordum başlangıçta. Uzun bir süre çünkü çalışmam lazım, çok çalışmam lazım. Fakat ben %40, %50 bile bir doğru sayısı yaptığımda bile bakın ben diyordum ki hayır, ben üniversiteye gireceğim ve doktora da şu konuyu çalışacağım ben. Arkadaşlar o çocuğumu emzirerek ders çalıştığım dönemde doktora da hangi konuyu çalışacağım belliydi benim. Hiç şüphem olmadı ki gireceğimden. Çünkü gerekeni benim elimde olan sermayeyi, sermaye nedir burada? Zaman sermayesi, akıl sermayesi, çaba ve emek sermayesini sonuna kadar kullanırsam, yani kendi hiçbir zaman sonuna kadar kullanabildiğinizi de bilemeyebilirsiniz, bilemezsiniz. Çünkü hep daha fazla yapacak bir şeyler vardır. Fakat ben biliyordum ki sonuna kadar kullanma niyetiyle, azm ve kastıyla çalıştığımda kazanacağımdan emindim ben. Şimdi diyeceksiniz ki bu bir akademik bir meseledir. Akademik mesele çözülür fakat bizim karşımızda devlet var. Hayır arkadaş. Karşınızda sizin hiçbir şey yok. Karşınızda devleti de yaratan sizsiniz. Muktedirleri de yaratan sizsiniz. Onlara bu kadar güçlerle tanrısal güç veren sizsiniz. Kendinizi de acizleştiren sizsiniz. Kimse kusura bakmasın. Ben hakkımı yedirmem diye şu Türkiye toplumunda eğer biz bir keresinde bir haykırabilseydik, kapıları zorlayabilseydik sizin karşınızda ne muktedir kalırdı ne devlet kalırdı. Şimdi burada bakın hemen kahvemden içmek istiyorum. Boşuna <laughs> iftardan sonra bu programı yapmadım.
Şimdi arkadaşlar biz neye karar verirsek evren, ister evren deyin ister Allah deyin, evet diyor. Ben diyorum ki asla haklarımı gasp ettirmeyeceğim. Ben işime döneceğim. Ben o işi yolda bulmadım ya. Ben nasıl, bütün hepimiz bizim. Fakat kendi adıma konuştuğum için ben onu yolda bulmadım. Her harfinde, öğrendiğim her harfte, her kelimesinde benim çekilmiş kutsal emeğim var. Benim emeğimi kimse gasp edemeyecek. Bitti. Gasp edemeyecek. Bitti. Evet, bakın bu o kadar bildiğim bir şey ki, inandığım da demiyor. O kadar bildiğim bir şey ki, çünkü bunu yapacağız. Çünkü bunu yapacağım ben. Şimdi diyorsunuz ki sizin karşınızda, bizim karşımızda aşamayacağımız duvarlar var. Aşamayacağımız duvarlar yok. Hukuk kurallarına göre, bakın, hukuk kurallarına göre %100 masumuz. Arkadaşlar ben takipsizlik aldım. Dediklerine göre takipsizlik ve beraat alanları da döndürmüyor görünüyorlar şu anda. Şimdi hani ben diyebilirim ki ulan ben takipsiz almama rağmen, lik almama rağmen beni böyle yapıyorsunuz. Bunu sizin canınıza okuyacağım. Ben bunu hakkımı sonuna kadar alacağım demek hakkına sahipmişim gibi geliyor. Aslında benim şartlarımdaki olan ve 6-3 ceza alan ve 4 sene içeride yatan insanın bu sesinin daha fazla çıkması lazım. Çünkü o benden daha mağdur. Aynı şartlarda olmasına rağmen bu hapis yatmış ya. Bu nasıl içe sindirilir? Sen beni nasıl hapse koyarsın arkadaş? Nasıl hapse koyarsın sen beni? Şimdi ben takipsizlik aldım diye sizden daha temiz değilim ki. Veya siz içeride yattınız diye benden daha kirli değilsiniz ki. Bir kere burada bir sorun görüyorum ben. Şimdi biz bu kadar durup dururken evet ya bizleri döndürmeyeceklermiş, Allah kahretsin şöyle miymiş? Bizi kimse döndürmez zaten. Biz kendimiz döneceğiz arkadaşlar. Bizi kimse döndürmeyecek. Biz yolları biz açacağız. Biz açacağız bu yolları. Şimdi bizim zihnimizdeki neyse yarattığımız gündelik hayat odur. Eylemlerimiz onlardır. Yaydığımız enerji onlardır. Karşı tarafa ulaşan enerji onlardır. Bizde böyle bir eylemsizlik olduğu için, böyle bir pasiflik olduğu için, böyle bir işte boynu büküklük, acıların çocuğu gibi oldu, gibi değil olduğumuz için, böyle davrandığımız için üstümüzde filler tepişti arkadaşlar.
Yani bence bu meselelerin bu kadar uzamasında ayrı bir hikmet var. Neden? Çünkü diril diyor arkadaş ya yukarıdaki sana. Yeter diyor ya, bak diyor, yani burada anlatılması gereken başka bir şey yok mu? Anlaşılması gereken başka bir şey yok mu? Seni küllerinden yeniden doğdurmak istiyor bu sistem ya. Arkadaş canlan diyor. Onun bunun sözüne inanacak çocuk değilsin. 3 yaşında değilsin. Kendin için kendine ait olan iyiliği yaratacaksın sen. Yaratacaksın derken işte hemen itiraz etmeyin. Ne demek istediğim ortada. Kendin yapacaksın bunu. Şimdi bakın ben bunu diyorum ya. Evet, elbette diyor. Ben bunun enerjisini alıyorum. Elbette diyor bana sistem. Elbette yapacaksın. Elbette yapacağım. Ama Allah kahretsin bizi. Acıların çocuğun dediğimizde evet ya maalesef öylesin diyor. Bunun için bu ortamlar açılıyor. Sevgili arkadaşlar bakın lütfen şu şeyden çıkın. Şu mazlumdur mağdurdur hikayesinden çıkın. Bir şöyle bir dirilin ya. Bir dirilin ya arkadaşlar. Şimdi ne yapacaksın Zehracığım diyebilirsiniz bana. Ne yapacaksın? Bak şeyde yeni bak ben ikinci kere idare mahkemesine başvurma yolunu bulmuştuk hukuk. Şimdi bana gene istinaftan gene bir ret geldi. Meğer temyiz bile yolu kapalı ret vermiş. Danıştay başvurum falan kabul edilmedi. Allah kahretsin. Şimdi ben burada ne yaptım arkadaşlar? Yeni bir yol rotası çizdim. Şimdi bu insanlar Abdullah Öcalan'a bir özgürlük alanı çıkarırlar da ondan sonra dağdakileri bir özgür bırakırlar da bizleri bu konunun dışında tutarlarsa arkadaşlar, yapacağım şeyi söyleyeyim ben size. Ben her pahasına her gün artık bu işlerin yapılma şekline, şimaline göre gideceğim Kemeraltı, gideceğim şeye, konağa, konakta saat kulesinin önünde yazdıracağım. Nasıl Sevinç Çakır şeyin önünde duruyor, Adalet Bakanlığı'nın önünde çocuğu için gösteri yapıyor. Sevinç Çakır gibi susarak da yapmayacağım. Ey kürenin üstünden sesleniyorum diyerek orada alsınlar beni içeri. Bundan sonraki hayatım içeride geçebilir. Fakat ben onurlu bir akademisyen olarak ben haykırışlarımı bu evrene ne yapacağım? Bırakacağım. Böyle yapmakla kalmayacağım arkadaşlar. Ben bu sefer Birleşmiş Milletler'e, Amerika'ya hitap ederek İngilizce program yapacağım. Yani en başta bize böyle bir kötülüğü yaparlarsa, bize kötülük ya aslında kendilerine böyle bir kötülük yaparlarsa, yani sosyal hukuk devleti arkadaş bu arkadaşa diyor ki bunun diyor yasal olarak soruşturulacak şey yok diyor. Bana karşı bu sistem suç işliyor.
Öteki beraat alan da gitmiş hakime çıkmış, etmiş, içeride yatmış, çıkmış, beraat almış. Hayır diyor bu devlet, biz seni diyor, biz seni irtibat ve iltisaklı şey yapıyor, biz seni istemiyoruz. Hiçbir sistemin böyle bir şey söylemeye hakkı yoktur. Hiçbir sistemin hakkı yoktur. Bu devlet sistemi devletse kendi yurttaşının hakkını ve hukukunu çiğnemek için değil, kendi yurttaşının hakkını ve hukukunu geri vermek için çalışmaya sorumludur. Ama biz sesimizi çıkarmaz, devlet böyleyse böyle dersek adamlar üstümüzde daha ne kadar tepinecekler, bunun hayalini kuramıyoruz. Gelen gümbürtüler zaten bunların işi iyice azıttığının işaretidir. Ben alsınlar içeri, alıyorlarsa alsınlar. Şimdi o zaman benim önümde açılan bu yollarda yürümeden ben nasıl teslim olabilirim ya? Nasıl teslim olabilirsiniz arkadaşlar? Nasıl teslim olabiliriz ya? Böyle bir şey yakışmaz. İnsan olmaya yakışmaz. İnsan olmaya yakışmaz ya. Şimdi birisi bizim evimize girdi. Gece yarısı girdi. Ya biz ona buyur gel mi diyeceğiz? Onu canla okumayacak mıyız ya? Sen ne arıyorsun ya benim evimde? Sen ne arıyorsun ya benim evimde demeyecek miyiz? Bizim hanemize girdiler. Bizim hayatımıza girdiler. Bizim namusumuzu, şerefimizi, bizim hayatımızı katlettiler ya. Bunlar katletti bizi. Biz sessiz mi kalacağız? Bu nedir? Buna inandığınız Tanrı diyor, ne diyor ya? Bu sessiz durun, sabredin mi diyor ya? Böyle bir şey yok. Ben de inançlı bir insanım. Böyle bir Allah da tanımıyorum. Böyle bir dini algım hiçbir zaman olmadı. Düşün kendine gel diyorum ya. Titre kendine gel diyorum artık. Ne yapacaksan yap. Ne yapacaksan yok. Bu kadar insanın geleceği bir kişinin kinine, bir kişinin düşmanlığına, bir kişinin kararına bağlı olamaz. Eğer biz buna böyle bırakıyorsak yazıklar olsun bize. Ben bugün bunlardan biraz, yani tabii ki çok heyecanlı böyle anlattım ettim fakat ne dediğimi sizler çok zekisiniz, mutlaka anladınız. Hiçbir şekilde teslim olmuyoruz sevgili arkadaşlarım. Moralimizi bozmuyoruz. Kendi gücümüzü fark ediyoruz. Hayır, sonuna kadar bu işin peşinden gidiyoruz. Şeyini, psikolojisini, ruhunu lütfen elimize <laughs> alalım. O zaten bizim içimizde de kimsenin bunu örtmesine, kimsenin bunu yıkmasına, kalbimizi kırmasına, gücümüzü engellemesine lütfen buna izin vermeyelim. Evet, biz yaparsak olur. Zaten herhalde bu kadar 9 senedir bu mesele bize bu eylemselliğin kazandırılması için bu iş uzuyordur. Ben başka bir şey anlamıyorum. Evet.
Evet sevgili arkadaşlarım. Canlanmışım değil mi? Gündüzki halim böyle biraz o sahursuz da oruç tutuyorum. Gece üşeniyorum kalkmaya. Ben de çay kahve hayatımda böyle kahve benim kupa şeyimdir. Yani elimde hep bir kupa olur. Çaysız kahvesiz gündüzki yaptığım yayın böyle bir şey olmuş. Hani böyle bir güçsüz olmuş, sönük olmuş. Onun için dedim ki şöyle gümbür gümbür arkadaşlarımın karşısında dedim bir kere daha demek istediğimi söyleyeyim dedim arkadaşlar. Yılmak yok, yolda hep beraberiz. Yolda hep beraberiz sevgili arkadaşlarım. Bu yolculuk bize aittir. Biz yoldaşlarız, el eleyiz, omuz omuzayız, kalp kalbeyiz. Çok seviyorum sizi. Yani lütfen umutsuz olunmasın. Gökten bir şey beklemiyoruz. Bir mucize beklemiyoruz. Mucizeleri biz yaratacağız. Oldu mu? Mucizeleri biz yaratacağız. Sonra da ateşlerin üstünden atlayarak dans edeceğiz, eğleneceğiz. Hadi iyi günler, iyi akşamlar diliyorum.